Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bugün? Biz de çok iyiyiz. Teşekkür ederiz. İyiyiz değil mi arkadaşlar?
İyiyiz.
Evet, iyiyiz.
Bugün biz size bir deney göstermek istiyoruz. Deneyimizin adı balon şişirme deneyi. Balon şişirirken ne yapıyoruz Meryem?
Üfleriz.
Üfleriz. Evet, üflerken akciğerimizden karbondioksit gazı çıkıyor ve o gaz balonun içine gire, girince balon şişiyor. Ama biz bugün balon üflemeyeceğiz. Balonumuzu farklı bir şekilde şişireceğiz. Evet, gerekli olan malzemeleri söylüyorum ve buraya koyalım. Aa, tamamen unuttum. Ben bugün tek değilim. Benim bugün asistanlarım var, yardımcılarım. Meryem Elif ve Ömer. Ömer, deneyimiz için gerekli olan malzemeleri buraya getirelim. Evet. Bir karbonata ihtiyacımız olacak. Karbonat her yerde satılıyor. Marketten alabilirsiniz. Sirkeye ihtiyacımız olacak. Bizimki elma sirkesi ama herhangi bir sirke kullanabilirsiniz. Evet. Bir cam şişemiz var. Bizim şişemiz cam. Ee, siz küçük pet şişe de kullanabilirsiniz. Evet Ömer. Balonumuz var. Balonu şişireceğiz ve en son Ömer
Kaşık.
bir küçük kaşığımız var. Evet. İlk önce karbonatı balonun içine koymamız gerekecek. Meryem, ben tutuyorum. Sen içine biraz karbonat koyabilirsin. İki kaşık koyabiliriz. Bir, bir saniye. İçine girmesi gerekecek ve ikincisi. Tamam, karbonat iyice balonun içine girsin. Şimdi bu şişeye biraz sirke koyalım. Ömer, sirke koymak ister misin?
Evet.
Buraya kadar koyabilirsin. Biraz daha olabilir. Azıcık. Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi yapmamız gereken şey bu balonu şişenin üzerine geçirmek. Bizim şişemizin ağzı biraz geniştir. O yüzden biraz zorlanıyorum. Pet şişemiz yoktu. Ama pet şişeniz varsa işiniz daha da kolay olabilir. Şimdi buradan biraz tutacağım. Balonumu kaldıracağım. Karbonat sirkenin içine düşecek. Sirkeyle karışacak ve umudumuz şu ki karbondioksit gazı çıkacak ve bizim balonumuzu şişirecek. Hazır mıyız?
Hazır.
Hazır mıyız? Başlıyoruz.
Ve balonumuz şişti. Evet, içi şu an gazla dolu. Burayı biraz sıkı tutmam gerekiyor. Ya da onu bir lastikle ya da belki bir iple tutturabilirsiniz. Evet, bakalım sönecek mi acaba? Evet, balonumuzu şişirdik. Şimdi sıra sizde. Siz de balonlarınızı şişirin ve video ve fotoğraflarınızı bize göndermeyi unutmayın. Görüşürüz.